Fırat Üniversitesi'nin hazırladığı dört adet TÜBİTAK bin bir projesi başarılı bulundu ve desteklenmeye hak kazandı. Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri tarafından hazırlanan dört adet TÜBİTAK bin bir projesi bilimsel değerlendirme sonucu başarılı bulunarak desteklenmeye hak kazandı. Yukarı Fırat bölümündeki tarihi köprülerin tespiti ve incelenmesi başlıklı proje, nonstemi hastalarının tıkalı koroner arterlerinin spesifik derin öğrenme tabanlı yaklaşımlarla tespit edilmesi başlıklı proje, humanin hormonunun erkek sıçanlarda puberteye geçiş, cinsel davranış ve üreme sistemi üzerindeki etkilerinin araştırılması, okul öncesi dönemde hafif zihinsel yetersizlikten etkilenmiş çocukların matematik becerilerini geliştirme ve izlemeye yönelik bir mobil uygulama başlıklı projelerin TÜBİTAK tarafından desteklenmesine karar verildi. Ayrıca Fırat Üniversitesi akademisyenleri tarafından hazırlanan beş projenin de diğer başvuru dönemini beklemeden yeniden değerlendirilmesi uygun bulundu. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, başarılarından dolayı proje yürütücülerini ve ekiplerini tebrik ederek TÜBİTAK bin bir projelerinin büyük öneme sahip olduğunu belirtti. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde en fazla projesi kabul edilen ikinci üniversite olduklarını belirten Rektör Profesör Doktor Göktaş, özellikle farklı alanlardan projelerin kabul edilmesinin memnuniyet verici olduğunu belirtti. İkinci dönemi beklemeden yeniden değerlendirilecek beş projeden de olumlu sonuçlar alınmasını beklediklerini belirten Rektör Profesör Doktor Göktaş, bu sayede önemli bir bütçenin Fırat Üniversitesi'ne aktarılacağını ifade etti.